Şimdi ben 3.11 makinesindeyim. 3.11, 3.22 biraz önceki senaryo tamamdır. Şimdi hepsini silelim ama önce bir görelim nelerimiz vardı. 3.3.22'yi tanıyor 3.11. Ben aslında 3.3.11'den 4.4.22'ye gitmek istiyorum. Farklı bir ağdaki makineye gitmek istiyorum. Şimdi bu makine zaten ağda yok. Yani 4.4.22'nin kim olduğunu bilmiyor. Kendi ARP tablosunda yok. Makine kendi ARP tablosunda 4422 adresinin kim olduğunu bilmiyor. Peki nasıl bilecek? Diyecek ki ya 4422 benim network'üm değil. Nereye gitmem lazım? Önce default gateway'ime gitmem lazım. Benim default gateway'im kim? 3399. Çünkü şuradaki maskeyle ve şuradaki maskeyle hedef adresi baktığında kendi ağında olmadığını anlayacak ve diyecek ki o zaman ben gateway'e yönlenmeliyim. Kendi ağımda olsaydı bir ARP mesajı yayardım. Ağdaki arkadaş bana cevap verirdi ve ben de onun MAC adresini esas paketimin destination kısmına basarım. Ethernet frame'inde destination MAC adresine basarım ve esas paketimi gönderirim. Ama şunu fark ediyor. 4, 4, 22, 14, 4, 22 IP'si şu ağ maskesiyle kendisinin bulunduğu alanda subnet'te, alt ağda olmadığını görüyor. O zaman diyor ki benim bu kez hedefim 3399 olacak. Yani 3399'a diyecek ki benim 4422'ye bir paketim var diyecek. Şimdi ARP tablosunu bir temizleyeyim. Yani gerek yok, 3322 ile zaten bir işim yok. Maksat daha temiz bir ekran olsun. ARP A bakalım, kimse yok. Şu simülasyonu da sıfırlayalım. Bu arada 4422'ye gideceğim. 4422 tanıyor mu bunu? Onu da görelim. ARP A. Hiçbir şey yok burada da. Tamam. Şimdi 3.22'nin web sayfasından diyelim ki 10 4 4 22'ye istek göndereceğim. İsteği gönderir göndermez hemen hedef TCP paketini oluşturdu. TCP paketinde baktı ki bir kere nereye gidiyorum? Dördüncü katmanda 80 portuna gidiyorum. Nereden gidiyorum? Kendi bilgisayarımda 1028 portuna. Yani biraz önceki <coughs> şu browser bu isteği bir porttan başlatmak zorunda. O da diyor ki ben sana 1028 portundan hedef olan 80 portuna bir soket açıyorum. Layer 4'te port belirtiliyor. TCP ve port, yani UDP ya da TCP ve hedef port. Layer 3'e gelince kendi kaynağının 3311 IP'si olduğunu ama hedefin de 4422 olduğunu IP katmanında belirtiyor. Layer 2'ye gelince MAC bilgilerini yazması gerekecek. Yani data link katmanında. MAC bilgisine de bakıyor. ARP tablosunda 4422'nin bir karşılığı yok. O zaman bir ARP mesajı oluşturuyor. Çünkü TCP paketi, yani daha doğrusu bu network paketini tamamlayabilmesi için destination MAC adresini yazması lazım. ARPA'da şunu yazıyor. Tamam diyor. Ben gördüm ki böyle benim ağımda olmayan bir bilgisayara gitmek için default gateway'mi kullanmam lazım. O zaman benim destination IP'm default gateway. Ama default gateway'in de bir IP'si, MAC adresi yok bende. Default gateway'in de MAC adresi yok. O zaman diyor ki ben bir yayayım, bir default gateway'imin, şuradaki default gateway'imin MAC adresini bir öğreneyim. Onun için bir broadcast yapıyor. Nereye broadcast yapıyor? İşte çizebilir miyim bilmiyorum artık bu arkadaşın çizim kabiliyetinden ve hatta böyle yavaşlamasından da sıkıldım ama şurada benim bir FF broadcast adresim var. Network broadcast adresim. MAC adresim. Buraya diyorum ki hepinize söylüyorum. Ağdaki tüm paydaşlara, arkadaşlara söylüyorum. Yani hanginiz 3399'sanız 10 3399'sanız lütfen biriniz bana cevap verin diyorum. O cevap gelince bu kez şeye devam edecek. TCP paketini şekillendirip gönderecek. Hadi bir gönderelim. Bir kere switch'e geldi. Switch'in görevi ne? Geldi. Bu network'e yayılması gerekiyor. Network'teki bütün makinelere döndürüldü. Bu makine dedi ki 3322, bu 4422 ben değilim, düştü. 3399 ben değilim, düştü. 3399 olan router, aa bu benmişim dedi. Bakın router'ın üstünde şey göreceğiz. İki tane interface'i var, arayüzü var. Bir tanesi Gigabit Ethernet 0. Oraya 3399 statik olarak verdim. Yani soldaki ağ. Sağdaki ağa da 4499 dedim. Yani iki farklı ağı ortada bir yönlendiriciyle bağlamış oldum. İkisinin de <coughs> Ethernet arayüzleri, MAC adresleri farklı doğal olarak. Şimdi bu arkadaş diyecek ki aa sen 399 arıyorsun, beni arıyorsun. O benim diyecek. Şimdi cevabını versin. Ve cevap gidiyor. ARP mesajına bir ARP reply mesajı gidiyor. Tamam diyor. Kendi bilgisini yazıyor. Yani kendi source adresini, source MAC adresini yazıyor. 6201 olarak ben cevap veriyorum. 3399 benim. A 3311 duy.
Diye gönderiyor. Bu bilgi switch'ten artık unicast oldu, değil mi? Çünkü kaynak ve hedef belli. Broadcast yapılmıyor. Multicast değil, değil mi? Birden fazla yere değil. Dolayısıyla unicast oldu ve 3311'e ulaştı. 3311 bu ARP mesajını aldı. TCP paketini değiştirdi. Dedik ya benim bir 80 portundan bir HTTP isteğim olacaktı. Bunu bakalım ne yazdı? TCP paketine yazmaya başladı. Tabii switch'e gitti ama şuradan bakalım. Daha iyi. <coughs> Ben ki 3311 5402 Ethernet'le MAC ID'li. Sen ki 6201 router 3399. Bir talep yapacağım diyor. Bu talebi artık bu talebi destination IP'imle bakalım hemen. 3311. Bu talebi 10.4.4.22'ye yönlendir diyecek. Tamam mı? Yani destination IP'im 4422 değil. Data link çünkü layer 3'te aslında o belirtiliyor, değil mi? Destination IP'im router'ım değil. Destination IP'im öteki network'teki sunucu. Ama destination MAC adresim Ethernet frame'indeki destination MAC adresim router'ım. Çünkü bu arkadaş 4422 erişemez. Onu bilmiyor, tanımıyor. Onu tanımıyor. Onu tanıyana söylüyor. Onu tanıyana söylüyor. Oğlum annene söyle ki, yani aslında annesini de tanıyor da bu olmaz. Başka bir örnek olabilir. Bir tanıdık arkadaş var sana iş bulacak falan diye. Ya abi ona söylesene şöyle şöyle diye, değil mi? O tanıdık aradaki arkadaş benim router'ım. İş verecek olan arkadaş da işte buradaki 4422. Şimdi biz talebimizi router'a söylüyoruz. Router da onu oraya gönderecek. Dolayısıyla router'a destination MAC adresine ama talebi yapacağımız sunucunun da IP'sini destination IP'ye yazıyoruz. Tamam, buraya kadar güzel. Gönderelim. Artık switch'e geldi. Switch layer 2 çalıştığı için bütün paketleri göremedik ama router'a geldi. <coughs> Router baktı. Dedik ya 4 4 nereye gidecek diyor. 4 4 22. He, dedi. 4 4 22 kim ya dedi. 4 4 22. 4 4 22 benim IP table'ımda, route table'ımda yok. ARP table'ımda yok. 4 4 22'nin MAC adresini bilmiyorum. O zaman ben hemen bir şu TCP paketini, bakın burada çarpıya getirdiği TCP paketini durduruyor ve diyor ki hemen bir ARP paketi göndereyim.
Şimdi ARP paketi oluşuyor ve ARP paketi diyor ki sağ taraftaki network'teki arkadaşlar 4422 kimse elini kaldırsın, ses versin. Ve bu ARP paketini yaymaya başlıyor. Switch'e geliyor. Switch ağdaki bütün cihazlara gönderiyor. 4422 olmayan paketi discard ediyor. Şuradaki gibi. 4422 olan da diyor ki aha da o benim diyor. Ve cevap dönüyor. Switch gelen cevabı tekrar router'a gönderiyor. Router'a gelen ARP reply mesajı router tarafından ARP tablosunun güncellenmesiyle son buluyor. Güncelliyor ve bu kez TCP paketini tekrar tekrar 3.11 yönlendiriyor. Bakın bu TCP paketin içine bir bakalım. İçeride destination IP'm 422. Hala destination MAC adresim router'ım. Ama bu kez router o paket geldiğinde <coughs> pardon, router o paket geldiğinde hangi MAC adresine gideceğini ARP tablosundan biliyor. Neymiş? 2BC0. 2BC0'ı destination MAC adresine yazıyor. Bu kez destination IP adresi de ve MAC adresi de aynı makine ve bunu gönderiyor. Giden paket switch'ten sunucuya gelecek. Sunucudan tekrar bu kez talep edilen router'ın sağ taraftaki ağ arayüzü olduğu için onun MAC adresi 6202. Onun IP adresi aslında 3 şey 499. Ama hedef adres, IP adresi ilk talep eden arkadaş olacak. Yani aslına bakarsanız IP'ler daima kaynakla hedef olacak. MAC adresi ise her değişen hopta, her değişen noktada MAC adresi güncellenecek. Kaynak hedef adresler sürekli güncellenecek. Yani ben şunu arıyorum. Adamın adını bilmiyorum. Ama diyorum ki işte mavi gözlü, sarı saçlı, işte bakışları şimşek gibi olan bir adam arıyorum. Tamam, yani bu tanıma uygun ama adını bilmiyorum. Bütün dünya olarak hepimiz böyle tanımlıyoruz adamı. Dolayısıyla biz bu tanımı, yani IP bilgisini hep paketin içinde tutuyoruz. Ama her defasında o ona, o ona, o ona soruyor. Her soran kaynak MAC adresiyle hedef MAC adresini değiştiriyor. Ya diyor, benim bir arkadaşım vardı. Şunu sordu ama şimdi ben soruyorum. Sen benim için bir rica eder misin? Şunu, ya iş biraz karıştı ama neyse, arada böyle bir şey oldu. Neyse. Şimdi gitti arkadaş. Kavradık zaten. IP adresi zaten aynıydı. Hedefe ulaştı. 4422'ye ulaştı. Router'da onun MAC adresini bildiği için güncelleyerek gönderdi ve şimdi gerisin geri cevap gelecek. Bu kez hedefin Paketin hedefi yine bizim sunucu IP'miz ama paketin hedef MAC adresi router'ımız. Devam. Router'a geldi. Router zaten sol tarafı tanıyor. Bu kez hedefin MAC adresi ile IP adresi aynı oldu bu blokta. Ve tamamlandı. Bu da buradan birden fazla paket gidip gelecek doğal olarak. Çünkü web sayfamız birden fazla TCP paket tarafından taşınıyor. Şu noktada TCP paketine bir bakalım. Şu noktada Layer 3'lerimiz var. Dur, bu noktada bakmayalım çünkü router Layer 3 çalıştığı için Layer 7'yi göremiyoruz. Ancak makineye gelince göreceğiz. Şimdi router Layer 3 çalışıyor. Switch Layer 2 çalışıyor. Değil mi? Switch'e bakayım. <coughs> Nerede? Şurada. Switch Layer 2 çalıştığı için ancak Network Link, Data Link katmanına kadar görüyorum. Router Layer 3 çalıştığı için bu kez IP katına kadar görüyorum. Ama bizim makinemiz Layer 7'ye kadar çalıştığı için artık orada application'ı şurada HTTP'yi Layer 7'ye kadar çözümleyebiliyorum. Şimdi bundan sonra anlaştık. Paketin erişti. Bağlantıyı kapatır mıyız? Hadi gel bu bağlantıyı nasıl kapatırız? Untat kaldıysan ben kapatıyorum. Aa, sen kapatıyorsan ben de kapatıyorum. Paketleri gidiyor geliyor. Bu gönderilen bütün paketler için aa onu aldım, acknowledgement bu paketi aldım, bu paketi aldım falan deyip olayı sonlandırıyor. Yani bir farklı iki ağ arasındaki transferde böyle gerçekleşiyor. Temel nokta MAC adreslerinin sürekli hop'tan hop'a değiştiği, noktadan noktaya değiştiği, IP adreslerinin kaynak ve hedef IP adreslerinin değişmediği diyeyim. Bakalım bir dakika. Evet, değişmediğini biliyor olacağız. Budur.